Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte 5. öğrenme alanının yeni konusu olan Bütçemi Planlıyorum konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında var. Oradan çıktı alarak, notlar tutarak takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeyelim ve dersimize başlayalım. Ders notlarını hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklamada var. Mutlaka ziyaret etmelisiniz. Peki bütçemi planlıyorum konusunda ne konuşacağız? Gelir nedir? Gider nedir? İstek nedir? İhtiyaç nedir? Bunların hepsini burada öğrenip ayrılmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, ailenin içinde bulunduğu ekonomik ve sosyal, kültürel durum yaşam düzeyini gösterir. Yaşam düzeyi bakın ne dedi? Ailenin ekonomik, sosyal ve kültürel durumudur. Ulaşmak istediğimiz düzey ise bizim için kesinlikle nedir? Yaşam standardıdır. Her ailenin amacı nedir? Tabii ki daha iyi bir yaşam standardına ulaşmaktır. Yani bir seviye üste çıkarız, bundan daha iyisini hedefleriz. Her zaman bu vardır. Buna ulaşmak için de aile bireyleri sahip olduğu ekonomik kaynakları verimli kullanmalıdır. Aile bütçesinin bilinçli bir şekilde kullanılabilmesi için uygulanabilir ve gerçekçi planlar hazırlanmalıdır. Bakın burada güzel bir yer vardı. Neydi? Aile bireyleri sahip olduğu ekonomik kaynakları verimli kullanmalıdır. Aslında bu ünitenin özet atasözünü söyleyeyim mi sizlere? Ayağını yorganına göre uzat atasözü burada bizim için önemli olacak. Şimdi iki tane çok önemli kavram öğreneceksiniz. Zaten konuyu işlerken öğretmeniniz öncelikle sizlere bu kavramları öğreterek başlayacak. İlk kavramımız ihtiyaç kavramı. İhtiyaç, yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmemiz için mutlaka karşılamak zorunda olduğumuz ürün ve hizmetlerdir. Yani bunlar olmadan yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdüremeyiz. Mesela hiç ayakkabım yoksa o ayakkabı benim için bir ihtiyaçtır. Beslenmek benim için bir ihtiyaçtır. Giyinmek benim için bir ihtiyaçtır. Bir çatı altında yaşamak, barınmak benim için bir ihtiyaçtır. Bunlar karşılanmadığı zaman biz sağlıklı bir şekilde yaşamımızı sürdüremeyiz sevgili arkadaşlar. Mesela örneğin su ihtiyacı olan bir kişi bu ihtiyacını karşıladıktan sonra belli bir süre sonra yine susayacaktır. O yüzden su bizim için bir ihtiyaçtır. Peki istek nedir? İstek hayatımızı sürdürmek için ihtiyaç duymadığımız ancak elde ettiğimiz, karşıladığımız zaman mutlu olduğumuz ürünlerdir.
Örnek vermek gerekirse demin ayakkabımız yokken ayakkabı almamız ihtiyaçtı. Ama 5 tane ayakkabım varken 6. ayakkabıyı almak bir istektir. Normalde zorunlu mu? Değil. 5 tane zaten var. Ama aldığımda mutlu oluyor muyum? Evet. İşte bakın zorunlu değil ama aldığınızda mutlu olduğunuz şeyler de nedir? İstektir. Örneğin temel besinleri karşılanan bir kişi çikolata yiyorsa bu onun bir isteğidir. Dolayısıyla şu yorumu yapabilirsiniz. İhtiyaçlarımızı ve bazı isteklerimizi karşılamak için harcama yaparız. İhtiyaç ve isteklerimiz giderlerimiz içinde yer alır. Harcamalarımızı doğru yapmak bizim için önemlidir. Ama öncelikle neyi yapmalısınız? İhtiyaç mı istek mi? Tabii ki ihtiyaç. İhtiyaçlar isteklerden önce gelir. Bunu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Peki geldik. Şimdi burada bir kural öğreneceğiz beraber. Bir şey satın almadan önce o ürünün veya hizmetin birey için istek mi ihtiyaç mı olduğunu ayırt etmek için 10 saniye kuralından yararlanabilirsiniz. Alışveriş yaparken aşağıdaki soruları cevaplayarak satın alma kararının istek mi ihtiyaç mı olduğunu tespit edebilirsiniz. 1. Alışverişte kasaya gidip ödeme yapmadan önce 10 saniye düşünülmelidir. 10 saniye boyunca soruların cevapları alınacak ürünün veya hizmetin ihtiyaç olduğu sonucunu ortaya çıkarıyorsa alabilirsiniz. Mesela birey aldığı ürünle ilgili ilk olarak bir istek mi yoksa ihtiyaç mı sorusu sormalı. Buna göre hareket etmeli. Bu ürün veya hizmeti almak için bütçemde yer var mı? Şimdi diyelim ki ihtiyaç. Tamam. Peki bütçem yetecek mi buna? Yani aldığım para bu ürün için yetecek mi? Acaba benim için keyfi bir şey mi? Bunu düşünmek lazım. Sonra bu ürün veya hizmeti alacaksam daha ucuza alabilir miyim sorusu. Çünkü daha fazla para vermek yerine daha ucuza da bunu halledebilirsiniz. Ve satın alınan ürünün benzeri elimde var mı? Acaba onu karşılayabileceğim, yani almasam başka bir şeyle karşılayabileceğim şey mi diye düşünmeniz lazım. İşte soruları bu şekilde kendinize sorarak o ürünü alıp almayacağınızın kararını artık orada verebilirsiniz. Şimdi istek ve ihtiyaçları karşılamak için ayrılacak paraya bütçede yer verilmelidir. Bu durum gelir ve giderlerimiz arasında mecburen denge kurmamızı gerektirmektedir. Biz buna bütçe diyoruz arkadaşlar. Peki bütçe nedir? Bir kişi, kurum veya da ailenin gelecekte belirli bir süre için tasarladığı gelir ve giderlerin tümüne ne diyormuşuz? Bütçe diyoruz. Yani bir ailede gelen paralar, giden paralar, bunların tamamı bizim için bütçedir. Mesela bakın burada bir yıllık plan bütçesi görüyorsunuz.
Bütçe planı görüyorsunuz. Mesela gıdaya ayrılan bütçe 500 lira. Kira 700 lira. Sonra sağlık 250 lira, fatura 220 lira, eğitim 150 lira, otomobil 200 lira, diğer 200 lira. Vallahi çok güzel ya, ne kadar ucuzmuş bunlar. Şimdi ayrılan paralar da bunlar. Yani burada bu aile ayrılan bütçenin belli bir bölümünü harcamış ve tasarruf da etmiş gibi gözüküyor. İşte bizim bunları gerçekçi ve doğru bir şekilde hazırlayabilmemiz için birazcık daha akıllı davranmamız, yani finans okuma yazma işini öğrenmemiz lazım. Biz buna finans okur yazarlığı diyoruz. İşte biz bugün size biraz daha aslında bunu öğreteceğiz. Peki bütçe niye hazırlanmalı? Bir aile, bir kişi bütçesini niye çıkarmalı? Bakın faydaları neler? Bütçe hazırlamak kişi, aile ve kurumlar için faydalıdır. 1. Örneğin aile bütçesini hazırlamak ailenin gelir giderlerini denetim altına alır. Yani hani bazen oluyor ya, borcuma kadar kredi kartı batağındayım. Niye? Çünkü parana göre alışveriş yapmadın. İsteklere yöneldin, ihtiyaçlarını öncelemedin. Tuttun sen isteklerini yaptın. Kredi kartı borcunda batarsın. Dolayısıyla bizim burada bütçe hazırlamamız mutlaka gelir giderleri denetlemekle ilgilidir. Sonra harcamalarda disiplin sağlayıp parasal durumu düzenlemekte aileye yardımcı olur. Bütçe hazırlamak aile üyelerini beraber karar almaya teşvik eder. Bu da ailenin beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olmasını sağlar. Bütçe sayesinde ailenin o ay ne kadar paraya ihtiyaç duyduğu açık bir şekilde görülür. Yani har vurup harman savurma durumu ortadan kalkar. Bunu da unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi atasözlerimizde tutumlu olmak zaten bazı sözlerle vurgulanmış. Bunun bir tanesini ben sizlere söylemiştim. En böyle tutumlu olmakla alakalı en uygun atasözlerinden bir tanesi ama diğerleri de bizim için önemli. Tasarruf etmek kişi, aile ve ülke ekonomisi için önemlidir. Örneğin evimizde gereksiz enerji kullanımının önüne geçmek aldığımız önlemler sadece elektrik faturamızın düşük gelmesi için sınırlı kalmaz. Aynı zamanda bakın ülkeye de fayda olur. Mesela biz enerjiyi dışarıdan alan bir ülkeyiz. Ülke ekonomisine de katkı sağlamış olursunuz. O yüzden bunu da unutmayalım. Aynı zamanda çevreye de katkı sağlamış olursunuz. Çünkü tasarruf sağlamak çevreyi de korumak demektir sevgili arkadaşlar. Doğal ve uygulanabilir bir bütçe hazırlamak için dikkat edilmesi gerekenler şunlardır. 1. Aylık gelirlerinizin dökümünü yapın. Sonra giderlerinizin dökümünü yapın. Gelir ve giderlerinizi karşılaştırın. Borçlarınızı da hesaba katın ve en sonunda da kalıyorsa paranız birikim yapın. İşte bizim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tasarrufun faydalarını da burada bizlere yazmış. Mesela birikimlerimizi koruyabiliriz. Para harcamak için harcadığımız zamanın kıymetini daha iyi biliriz.
Doğal kaynakları bu sayede koruyabiliriz. Aile ve ülke ekonomisine katkıda bulunabiliriz. Geleceğimizi güvence altına alabiliriz çünkü birikim yaparız aynı zamanda. Yatırım yapabiliriz. Daha yaşanabilir bir dünya için katkıda bulunabiliriz. Ben sizlere şu doğru bütçe hazırlamayı basit bir örnekle anlatmak istiyorum. Mesela gelir ve giderlerimizi karşılaştırmak hani bütçeyle alakalıdır. Örnek veriyorum. Benim gelirim diyelim ki aylık 60.000 TL olsun. 60.000 TL benim evimin geliri. Bir ayda başka bir gelir de gelmiyor. Sadece bu para geliyor. Şimdi giderlerime bir bakalım. Bakın 60.000 liranın ne kadarı gider? 1. Ben diyelim ki bir kira ödüyorum. Kiraya ne kadar ödeyelim? 15.000 TL ödeyelim. Şimdi devam ediyorum. Aylık evime gıda almam gerekiyor. Bu benim temel ihtiyacım. Yani bunu almadan olmaz. Ben diyelim ki gıdaya aylık 8.000 TL para ayırmış olayım. Bunun dışında faturalar. Eve çok fazla fatura geliyor. Bunlar ödenmesi zorunlu şeyler. İhtiyaç, istek değil. Faturalar diyelim ki 3000 lira geliyor. Telefon, elektrik, su, bunların hepsini hesaba katabilirsiniz. Sonra bunun dışında mesela eğitim masrafları olsun. Çocuğumun eğitim masrafları aylık 1000 TL'de bu masrafım oldu. Devam ediyorum. Başka ne masrafım olur? Mesela yakıt masrafım olabilir. Arabamla bir yere gidip geliyorum. Yakıt masrafı çıkabilir. Aylık 3000 lirada diyelim ki yakıt masrafım çıktı. Bak ne yaptı? Giderlerim birikiyor. Acaba gelire yaklaşacak mı? Gelirimi geçecek mi? Şimdi başka düşünüyorum. Bunun dışında başka ne olabilir benim giderlerim? Barınma, beslenme, bunları söyledik. Mesela giyim olabilir. Giyime aylık diyelim ki eşim, ben, çocuğum bunlarla birlikte 3000 lirada hadi oraya para harcadık. Tamam, hadi bizim bunlar giderlerimiz olsun, daha da olmasın yeter, daha da fazla para harcamayalım dedik. Ve tasarruf yaptık. Bakın hesaplayalım. 3000 lira giyim masrafımız, 3000 lira yakıt masrafımız 6. 1 lira da burada var, 7000 lira. 3000 lirada fatura var, 10.000 lira. 15.000 lirada kiramız var, 25.000 lira. Ve 8.000 lirada gıdamız var. 25, 8 daha ne eder arkadaşlar? 33.000 lira neyimiz var? Masrafımız var. 33.000 TL giderimiz var. Peki bizim gelirimizden daha az mı? Evet. İşte biz burada kalan parayı ne yapabiliriz? Tasarrufa ayırabiliriz, birikim yapabiliriz. İşte bakın bu ayağını yorganına göre uzatmaktır. Çünkü gelirimiz giderimizden daha fazla ve burada borçlanmadan ayı geçirebiliyoruz. Ama şöyle düşünün. Diyelim ki bunu değil de şunu yapan bir aile olursa acaba bütçesi denk gelir mi? Mesela bunlar devam ediyor.
Ya ben örnek veriyorum. Tatile gideceğim. Tamam, tatile gideyim ama böyle 5 yıldızlı tatil kesmez beni. 7 yıldızlı Dubai'de bir otele gideyim. Dubai'de bir otele gittim 60 bin liralık gelirle ve bir gece konakladım. Çünkü anca param buna yeter. Bir gece konaklamak 50 bin TL diyelim ki. Ne yaptım ben? Zaten gelirim bu kadardı. Bu kadar giderimin olmasına rağmen para harcamış oldum. Yani bakın bu sefer de şöyle oldu. Şurası ne kadardı bizim? Demin 33 bin lira mıydı? 33 bin liraydı. 50 de buraya ekleyin. 83 bin lira giderimiz oldu. Gelen para 60 bin lira. O zaman sen borçlandın. Eksi 23 bin TL'ye girdin. Nereden? Kredi kartına girdin. Ayağını yorganına göre uzatmadın. Sonra kara kara düşündün. Ben bu borcu nasıl ödeyeceğim? Ben bu borcu nasıl ödeyeceğim? Yani niye böyle bir şeye girelim ki? Ayağımı yorganıma göre uzatırım. Bütçeme göre hareket edelim. Tatilimi 50 bin liralık yapmam da giderim Nevşehir'de 2 gün <laughs> konaklarım. Apart otelde kalırım. Toplam tatile atıyorum bu kadar para vermem de 50 bin lira. 8 bin lira veririm ya. Tamam bak bunda tatil yapabilirsin. İşte bütçene göre hareket etmek zorundasın. Anladınız mı? O yüzden bütçeyi planlamak böyle olur sevgili arkadaşlar. Diyerek konuyu bitirebiliriz. Çok da uzatarak sizleri de sıkmak istemiyorum. Bence konuyu anladınız diye düşünüyorum. İnşallah faydalı bir anlatım olmuştur. Bundan sonra da konu anlatımlarımız hızlı bir şekilde devam edecek. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka video ve derslerde görüşmek üzere.